Irak'ın kuzeyindeki Pençe Şimşek Operasyonu bölgesinde şehit olan sözleşmeli er Muhammed Öztürk'ün cenazesi memleketi Kastamonu'da son yolculuğuna uğurlandı.
Resulullah için salavata, şehidimiz için duaya.
Şehit Öztürk'ün naaşı önce Taşköprü ilçesindeki baba evine götürüldü. Burada helallik alınıp dua edilmesinin ardından Taşköprü meydanına taşındı. Buradaki törende şehidin ailesi güçlükle ayakta durdu. Şehit Öztürk, Kastamonu Müftüsü Mustafa Bilgiç tarafından öğle vakti kıldırılan cenaze namazının ardından Kurbantepe Şehitliği'nde toprağa verildi. Kuzey Irak'ta şehit olan uzman onbaşı Cengizhan Kaplan evlilik hazırlığı yapıyordu. yirmi üç yaşındaki asker Pençe operasyonlarında şehit düştü. Şehit Kaplan için devlet erkanı törende hazır bulundu. Ankara'nın Elmadağ ilçe nüfusuna kayıtlı Cengizhan Kaplan'ın cenaze namazı öğle namazını mütakip Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde kılındı. Cenaze namazına şehidin ailesi ve yakınlarının yanı sıra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Ankara Valisi Vasip Şahin ve kuvvet komutanları katıldı. Namazın ardından camiden askeri törenle uğurlanan şehit uzman onbaşı Kaplan'ın naaşı, Elmadağ Aşağı Kamışlı Köy Mezarlığı'nda defnedildi. Pençe Şimşek Harekat bölgesinde saldırı sonucu şehit oldu. Şehidin Kayseri'deki baba ocağına ateş düştü. Şehit olan yirmi iki yaşındaki Tuncer'in abisi Hasan Tuncer'in kaldığı Kocasinan ilçesine bağlı ikametine giden yetkililer acı haberi verdi. Anne ve babasının vefat ettiği öğrenilen şehit Tuncer'in bekar olduğu belirtildi. Şehidin eviyle sokağı Türk bayraklarıyla donatıldı. Şehit Tuncer yarın öğle namazını mütakip Kalemkırdı Camii'nde düzenlenecek törenin ardından son yolculuğuna uğurlanacak. Aynı saldırıda şehit olan Piyade Teğmen İsmail Can Softa ise Çankırılıydı. Şehit asker de yarın İstanbul Levent Afet Yolal Camii'nde öğle namazını kılınacak, cenaze namazının ardından İstanbul Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedilecek.